Saklambaç oynamayı çok seversin, değil mi Ferhunde? Sobe. Yürü, yürü hadi durma.
Bırak beni lütfen.
Deli misin sen? Ben bugün hayaliyle çıktım dışarı. Bas gaza yürü. Hiç bakma sağa sola. Kimse yardım etmeyecek sana.
Yardım edin.
Derhal.
Ne oluyor ya?
Geç şöyle. Geç.
Benden kaçamayacaksın Ferhunde. Usludur. Şaka yapmıyorum.
Bırak beni.
Usludur dedim sana.
Bana ne yapacaksınız?
Düşüneceğiz. Sen rahatına bak.
Oğuz. Çok kötü olacak. Başına açtığın belanın farkında değilsin.
Sen beni düşünmeyi bırak Ferhunde. Şimdi kendini düşün önce.
Hiç bakma. Kaçacak bir delik yok sana. O benim kadar bile hoşgörülü değildir. Şansını zorlama.
Nasıl olsa bulacaklar seni. Bir de cezana adam kaçırma eklenecek. Benim yüzümden daha fazla yatacaksın.
Benim artık hiçbir şeyden korkum yok. Hapishaneye bir daha dönmeyeceğim.
Yakalanacaksın.
Hayır. Gideceğim buralardan. Kimse beni bulamayacak. Ama önce senden intikamımı alacağım.
Ne yapacaksın bana?
Düşünüyorum.
Paraya ihtiyacım vardır. Para veririm sana.
Zaten alacağım. Senin paran değil onlar. Sana verdiklerimi geri alacağım. Hem de fazlasıyla. Beni yakalattığın için Yaman seni ödüllendirmiştir. Yanılıyor muyum?
Hepsini veririm. Hepsini. Ödeşiriz. Seni gördüm de söylemem. Ne olur bırak beni. Aa!
Korktun mu?
Hayır.
Ama bence korkmalısın. Bak bir numara yapmayı düşünüyorsan hiç acımam Ferhunde.
Tamam, tamam.
Bankaya gidin birlikte. Ferhunde Hanım parasını çekecek. Kuruşuna kadar. Ne yapıyorsun?
Bankayı arıyorum. Parayı hazırlasınlar.
Bak, sakın bir numara yapmaya kalkma.
5, 10, 15, 20, 25 bin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. Aklından bile geçirme.
Bu kadar mı söğüşleyebildin Yaman'ı? Yazık sana. Ama araban da benim paramla alınmıştı değil mi?
Saçmalama.
Pasaport için borcuma karşılık al arabayı.
Ne diyorsun sen ya? Bırak arabamı.
İşine yarar mı?
Hemen okuturum.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Arabamı vermem. Bütün paramı aldın Allah'ın belası. Arabamı bırak.
Rahat dur. Rahat dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.